Piyano dersine merhaba. Bugün sizlerle Kaydırağım Hop Hop şarkısını çalacağız. Daha önceki videomuzda öğrendiğimiz gibi staccato ve legato'muz var. Başta da değiştirici işaretimiz bemol işareti, bütün si'leri bemol çalmamız gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Piyano ile hafif çalarak bağlı başlıyoruz. Ardından forte ile kuvvetli bir şekilde aralarda staccato'ları uyguluyoruz. Piyano devam ediyoruz. Forte ile kuvvetli bir şekilde bitiriyoruz. Hazır. Son, iki, üç, dört. Fa, sol, la, do, iki, üç, dört. Fa, re, do, iki, üç, dört. Sol, fa, re, do, la, fa, la, sol, re, do, iki, üç, dört. Fa, sol, la, do, iki, üç, dört. Fa, re, do, iki, üç, dört. Sol, fa, re, do, la, fa, la, fa, sol, fa. Staccato uygularken parmaklarımızı tuşlardan çok uzaklaştırmamalıyız. Neden? Çünkü ilk piyanoya başlarken parmaklarımızı çok kaldırırsak kayma ihtimali var. Yanlış notaya bas- basma ihtimalimiz var. O nedenle çok kaldırmadan hafif bir şekilde yapalım.